Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yeni sevgili bulma yöntemleri. Nasıl yeni sevgili bulabilirsiniz? Neler yapmanız gerekiyor? Evet, öncelikle tabii ki hayatın içine karışmak gerekiyor. İyi de bir gözlemci olmak gerekiyor. En son çektiğim videonun altında demişti ki bir arkadaşım, ya tamam ben eski sevgilimi unuttum da yenisini bulamıyorum. Nasıl yenisini bulabilirim? Bu konuda önerileriniz var mı demişti. Oradan aklıma geldi bu video ve çekeyim dedim. Ve tabii ki şöyle araştırmalara baktım, bunlarla ilgili yürütülen çalışmalara baktım, sizlerden gelen yorumlara baktım, danışanlarımla iletişimlerimi bir değerlendirdim, gözlemlerimi de ortaya katınca, bunları harmanlayınca evet, evet dedim. Ben bunları arkadaşlarla da paylaşayım. Yeni bir sevgili bulmak için artık bir harekete geçsinler. Uzun zamandır aranızda yalnız olan arkadaşlarımız var. Diyorsunuz ki çok seneler geçti. Çok seneler geçti, çok aylar, çok günler geçti ama yok, yalnızım olmuyor. Bir şeyler yolunda gitmiyor. 14 Şubat'ta yaklaşıyor. O zamana kadar bu işi çözmekte fayda var arkadaşlar. Yoksa içinize dert olur. Peki diyebilirsiniz aman canım hiç gerek yok ben istemiyorum diye, ama isteyenler için hazırladım zaten bu videoyu. Yeni bir sevgili bulmak istiyorsanız nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Haydi başlayalım videomuza. Şimdi iyi bir gözlemci olmak gerekiyor dedim. Bunun için de tabii ki gözlerimizi açacağız. Yani gözler kapalı, kulaklar tıkalı yok. Bir şey çıkmaz bundan arkadaşlar. Gözleri açacağız, kulakları açacağız. İyi bir gözlemci olacağız, bakacağız. Bakacağız da nerelere bakacağız? Önce yakın çevreden başlayabiliriz aslında. Çünkü araştırmalar diyor ki arkadaşlar, yani arkadaşlarımızın bize desteği vesilesiyle, tanıdıklarımızın bize desteği vesilesiyle kurulan ilişkilerin yüzdesi %30 bakın. Büyük oran bu. Bu oranı iyi değerlendirmek lazım. O yüzden de yakın arkadaşlara, iş çevremize, arkadaş çevremize, tanıdığımız insanlara muhabbet aralarında diyebiliriz ki ya sevgilim bile yok. Duyurabiliriz mesela. Tamam. Ya ben öyle söyleyemem <laughs> diyenler varsa aranızda, kalabalık içerisinde bunu dile getiremem, olmaz diyenler varsa onlar ne yapabilirler? Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu mesela referanslı olduğu için daha sağlıklı ilişkilerin çıktığı bir Ar-Ge çalışması diyebiliriz. Nasıl mesela? Şimdi sosyal medya hesapları. Herkesin var artık değil mi sosyal medya hesabı? Peki biz bu sosyal medya hesaplarından nasıl bir çalışma yürütebiliriz? Şöyle yapabiliriz. Arkadaşlarınızın sosyal medya hesaplarındaki arkadaşlarını bir inceleyin. Sizin tarzınıza, hayata bakışınıza, yani keyif aldığınız şeylere dönük, hayata bakış açısı olan, ortak hobilerinizin olduğu, ya inançlarınızın, değerlerinizin örtüştüğü, İnsanları yakaladığınızda onlara bir not alın, olur mu? Evet. Ne yapıyoruz? Arkadaşlarımızın sosyal medyalarına gözümüzü dikiyoruz. <laughs> Tamam. Onların arkadaşlarını inceliyoruz. Bakın, bu referansla olduğu için hem sizin için ortada bir referans var hem de karşı taraf için bir referans var. Bu yolla aslında iletişime geçerseniz insanlarla güven verirsiniz. Ortada bir tanıdık var. O yüzden bu ilişkiler daha böyle hızlı gelişebiliyor, güven daha çabuk oluşabiliyor, daha çabuk ilerleyebiliyor. O yüzden %30'luk oranın içerisinde bu, bakın kıymetli. Akrabalarınıza söyleyebilirsiniz. İş arkadaşlarınıza tabii ki söyleyebilirsiniz. Ama hani oradan ilerlemek istemiyorsanız da size güzel bir seçenek sundum. Ne yapıyoruz? Sosyal medyadaki arkadaşlarımızın arkadaşlarını didik didik ediyoruz. Bakıyoruz. Hangisi bana uyar? Sosyal medya demişken tabii ki şimdi onlar da bizim hesaplarımızı didik didik etmiyorlar mı? Bakmıyorlar mı? Bakıyorlar. Biz ne yapacağız? Görünür olacağız arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız mesela bana mesaj gönderiyorsunuz. İsimleriniz fake gibi, yani hesaplarınız fake gibi duruyor arkadaşlar. Lütfen o hesaplarınızı iyice bir gözden geçirin. Siz kimsiniz? Hı? Size neden gelmeli insanlar? Ya baktığım zaman hesaplara isimler yarım yamalak, biyografiler yok, paylaşım yok, doğru dürüst arkadaş yok. Neden bu kadar kapatıyorsunuz kendinizi? Bu kadar kapattığınızda, görünür olmadığınızda kim görecek sizi? Siz kimsiniz lütfen? Bakın, bu sosyal medya hesaplarınız üzerinden insanlar sizi inceliyorlar. Biz nasıl inceliyoruz insanları? Onlar da bizi inceliyor. O yüzden verdiğimiz imaj önemli arkadaşlar. İnsanlar, unutmayın, kendine benzeyen insanları tercih ederler. Benzer özellikler birbirini çeker. O yüzden o profil fotoğraflarınız olsun. Çiçek böcek tabii ki kullanın ama size ait bir hesapta sizin iyi bir versiyonunuz olan bir fotoğrafınız olsun. Çok fazla şop kullanmayın ya da çok aşırı doğal olmayın. Görünür olun. Ne yapıyoruz? Profil fotoğraflarımızı lütfen bir gözden geçiriyoruz. Gülümseyen, pozitif enerji veren bir fotoğraf kullanıyoruz. Sonra biyografilere. Siz kimsiniz, ne yaptınız, ne ettiniz, bu yaşa geldiniz de. Hı? Nasıl artılar kattınız kendinize? Nasıl özellikleriniz var? Sizin hayata bakışınız nedir? Hayat felsefeniz? Hı? Nelerden hoşlanırsınız? Biri sizinle ilgili bilgi almak istediğinde nereye bakacak? Sosyal medyanıza, değil mi? Çok yaygın internet. O yüzden bu interneti iyi kullanmak gerekiyor. Ne yapıyoruz? Bugünden itibaren bizim sayfalarımız da didik didik incelenecek diye düşünüyoruz. Ve lütfen kendimizi yansıtan, bizi yansıtan bir biyografi hazırlıyoruz, bir fotoğraf kullanıyoruz. Artı hobilerimizi mutlaka paylaşıyoruz. Yani o paylaşımlar içerisinde olsun.
Benzer özellikler çekiyor ya, insanları birbirine yakınlaştırıyor ya. O yüzden birinin sizi bulmasını da istediğinizde bunu yapabilirsiniz. Siz de insanları bulmak istediğinizde zaten oradan referanslarla bakıyorsunuz. Ha, şu olur aslında, bu olmaz aslında. Mesela sporu seviyorsunuz değil mi? Güzel, tamam. Sporla ilgili ne bileyim yürüyüş yaptığınızda, spor yaptığınızda bunları lütfen katın. Hesaplarınızda olsun. Ya da işte müzik dinlemeyi seviyorsunuz. Güzel, tamam. Ya da işte film izlemeyi seviyorsunuz ya da tarihi yerler seviyorsunuz. Tarihten hoşlanıyor olabilirsiniz. Bunlar da olsun. İnsanlar sizin hesabınıza baktığında görünür olun. Albeniniz olsun. Ve sizler de mesela bu özelliklere sahip bir insan karşınıza çıktığınızda size yakın özelliklere sahip insanlar, onlarla daha iyi anlaşabiliyorsunuz ya. O yüzden nasıl çıkabilir ya? Bakıyorum aslında da çok fazla da yok. Herkes çok kısıtlı paylaşıyor. Bazıları çok abartıyor. Denge önemli elbette arkadaşlar. Peki nerelerde bulabiliriz biz bu insanları? Dedik yakın çevreyi bir göz kulak şöyle kapalı olmadan inceleyeceğiz dedik. Kendimizi açacağız dedik. Alıcılarımız açık olsun dedik. Yakın çevreyle ilgili baktık, dolaştık, ettik. Neyse buradan bir şey çıkmadı mı? <laughs> Çıkma ihtimali yüksek aslında ama diyebilirsiniz ya çıkmadı diye. Tamam. Dedim ya hani mesela yürüyüş seviyorsunuz ya da işte spor yapmak gerçekten sizin için çok kıymetli. Gidin spor salonuna ya da yürüyüş parkurlarına gidin. Orada insanlar zaten bu işte sporu seven insanlar orada oluyorlar, değil mi? Ha, siz de oralara gidin. Ya da işte dedim ya tarihi yerler, tarih sizin hoşunuza gidiyor. Müze gezmeyi seviyorsunuz. Her neyse ne yapabilirsiniz? Siz de öyle yerlere gidebilirsiniz, gitmelisiniz. Karışmalısınız insanların arasına ki o sizinle benzer özellikleri taşıyan insanlarla rast gelip daha uyumlu bir ilişki yürütebilirsiniz. Ya da işte ne yapmaktan hoşlanıyor olabilirsiniz? Müzik dinlemekten. Hı? Ya da kitap okumaktan hoşlanıyorsunuz. Gidin kitapçılara, oyalanın orada biraz. Hemen girip kitap alıp çıkmayın. Şöyle bir turlayın canım yarım saat. Kimse size çıkın demiyor zaten. Ya benzer özellikler birbirini çekiyor ve daha uyumlu bir ilişki oluyor dedim ya. O yüzden lütfen kendinizi iyice tanıyın. Kendi özelliklerinizi bir yazın. Siz nelerden hoşlanıyorsunuz? Kim olursa hayatınızda daha iyi olur. O zaman o alanlara doğru akmanız gerekiyor. Yani turlara katılmanız gerekiyor. Yolculuk seviyorsanız turlarda karşılaşabilirsiniz bu insanla. Değil mi? Yani dağcılık seviyorsanız dağa çıkmanız gerekiyor. Ya işte mesela böyle şeyler artı nasıl gözümüzden kaçmayabilir? Bunlarla ilgili böyle aktivitelerle uğraşan insanlarla ilgili yine internet bizim için önemli bir alan bakın. İnternete girin.
Böyle gruplar var. Aktiviteler düzenleyen ya da işte o gruplar işte üye oluyorlar. İşte biri grup açıyor. Her neyse birçok insan o alanla ilgilenen insan o grupta buluşuyor. Siz de o gruplara üye olun. Bunu da gözden kaçırmayın diyorum. Bu da önemli. Yani neymiş? Benzer insanlar birbirinden daha çabuk etkileniyormuş. Evet, şimdi tabii ya bir insan ararken diyoruz ki ya işte mesela nasıl birini arıyorsunuz? Pozitif olsun, iletişimi kuvvetli olsun, kendi ayakları üzerinde durabilsin, değil mi? Başka mesela en belirgin aranan özellikler eli yüzü düzgün olsun. Şöyle güzel olsun, şöyle bir yakışıklı olsun. Güzel. <laughs> Herkes istiyor bunları tabii bu arada. Ve işi gücü de yerinde olsun canım. Peki tamam. Biz bu özellikleri arıyoruz da arkadaşlar. Bizde bunlardan hangisi var, hangileri var? Biz hani tamamlanmak istiyoruz da güzel bazı eksiklerimiz var. Mesela bizim baktığımız zaman bu aradığımız insanlar özelliklerini, onların kriterlerini bizi tamamlasın isteriz. Biz de birilerini tamamlayacak özelliklere sahip olmalıyız. Yoksa işte olmuyor, deniyorum, deniyorum, olmuyor. İşte gelen geri gidiyor. Baktığım bana bakmıyor, bana bakan da hiç açmıyor diyorsunuz. Tamam. Peki burada sıkıntı ne? Hı? Ya bu tam olacaktı aslında. Olmuştu bana ama siz onun için uygun bir sevgili olamadınız belki de. Hani aradığınız özellikler tamam, o aradığınız sizde bulamamış olduğu için gidiyor. O yüzden hayatımıza kattığımız insanların bizimle benzer özellikleri olmasına dikkat edelim. Hayalci olmayalım. Yani bizde varsa geliyor insanlar. Bizde onlar da varsa gidiyoruz zaten. O yüzden bu denklemi çok şaşırtmadan, şaşmadan ilerlememiz gerekiyor. Sonrasında işte ben istemedim, olmadı, yürümedi demek istemiyorsak gerçeklerden gidelim. Bizde ne var, biz ne verebiliriz? Karşı tarafta ne var, o ne verebilir? Birbirimizi tamamlamalıyız. Benzer özellikler taşımalıyız. Bunlara dikkat edeceğiz. Sonra sevgili bulmak için insanlar ne yapıyorlar mesela başka? Hı? Vallahi millet duraklarda buluyor sevgiliyi, kırmızı ışıkta buluyor sevgiliyi, hastanede, postanede, parkta, bahçede, belediyede, adliyede, tapuda. Yani ondan sonra ne bileyim birçok böyle hani beklemeli yerlerde özellikle buluyorlar insanlar birbirini. O yüzden gözünüzü kulağınızı açın diyorum arkadaşlar. Hani beklemeli alanlarda biraz fazla beklemekte fayda var diye de ekliyorum. Artı mesela şöyle bir şey de var. Örneğin bir hanımefendisiniz, beni izleyen arkadaşım ya da bir beyefendisiniz. Karşı cinsin kıyafetlerini işte karşı cinsle ilgili Böyle mağazaların olduğu yerlere gidin. AVM'lere gidin mesela. Tamam ya da direkt bir mağaza, bir marka mağaza olabilir. Olmayabilir, fark etmez. Ama siz ne istediğinizi biliyorsanız, tamam mı? O alanlarda dolaşmalısınız ve karşı cinsin işte eşyalarının olduğu bir mağazaya gidin. Tamam mı? Girin. Yani siz kendinize bir şey almayacaksınız, kuzeni alacaksınız, kardeşi alacaksınız, yeğeninizi alacaksınız bir şey her neyse. Ve işte dolaşın şöyle mağazayı, bakın şöyle bir, var mı böyle gözünüze çarpan bir şey ha? <laughs> Varsa şey diyebilirsiniz, ya ben bir hediye alacağım da kararsız kaldım. Yardımcı olabilir misiniz diye destek isteyen insanlar yardım etmeye pek hevesliler. Böyle iletişim kuran çok insan var. Burada ilerleyen çok insan var ve siz de bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Değerlendirmekte fayda var. Evet, sonra ne istediğimizi bileceğiz, tamam mı? Bizde ne var onu da bileceğiz ve kısmetin nereden çıkacağı belli olmaz. Her zaman bakımlı olacağız. Tamam mı? Elimiz, yüzümüz düzgün olsun arkadaşlar. Şöyle parfümümüz olsun. Biraz kendinize bakın lütfen, salmayın. Görünür olmak istiyorsak biraz bakımlı olmakta da fayda var. İnsanlar bakımlı insanları seviyorlar arkadaşlar. Ay beni olduğum gibi sevsin. Oldu o zaman yataktan çık git, yüzünü de yıkama. Öyle olmuyor. Yani görünmüyorsunuz o zaman. <laughs> Yok kim yataktan kalktığı gibi çıkar diyen olabilir. Var mı sokaklarda? Görüyoruz, maalesef görüyoruz. Yani insan bir saçını tarar dediğimiz insanlar karşımıza çıkıyor. Bir de çok abartılı olmayın. İnsanlar doğal insanlardan hoşlanıyorlar. Tamam mı? Hani dedik ya, kendimizle ilgili biyografi hazırlayacağız, işte fotoğraf hazırlayacağız. Kendimizin iyi versiyonunu sunacağız. Biz insanları incelerken onların da bizi incelediğini unutmayacağız diye. Evet, sonra düğünleri kaçırmayın. Partileri kaçırmayın. Kalabalık alanlarda dolaşın arkadaşlar. Ve mesela gittiğinizde işte kafelere öyle grup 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 gitmeyin. Arada tek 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 gidin. Görüyoruz bazı insanları, değil mi? Tek başına oturur, elinde bir laptop ya da bir iPad vardır ya da telefonuyla uğraşıyordur ama tektir. Saatlerce tektir. Evet, yalnızım ben diyordur. Yani bunu da yapabiliyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Birçok insan yapıyor ve böyle birçok başlayan ilişki yok mu? Var arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Ben alternatifleri sunuyorum. Siz zaten kendi yapınızı biliyorsunuz. O yüzden oradan ilerleyebilirsiniz diye ekliyorum. Bir kere rutini bozmak gerekiyor. Uzun zamandır sevgiliniz yoksa siz konfor alanınızdan hiç çıkmıyorsunuz. Hiç rutininizi bozmuyorsunuz. Armut piş, ağzıma düş istiyorsunuz. Olmaz. İnsan içine karışmak lazım, hayata karışmak lazım, aktif olmak lazım, görünür olmak lazım, ilgi çekebilmek için.
Hangileri var? Bunları yapmadan istiyorsunuz ki bir sevgilim olsun, hayatımın aşkı beni bulsun. Siz yoksanız ortada nasıl bulsun sizi? Bir karışın ki insanın içine, insanlar sizi bulabilsin, görüşebilsin, size erişebilsin. O yüzden bunlara lütfen dikkat edelim diyorum. Evet, şimdi biraz konuyu toparlayalım arkadaşlar. Sürede bayağı olmuş yine. Kısa çekmeye çalışıyorum aslında ama çok uzuyor videolar. <laughs> Peki tamam. Şimdi lütfen kendinize artılar katmayı ihmal etmeyin diyorum. Ve aradığınızı bulamadığınızı düşünüyorsanız ya da bulduğunuzda işte gidiyor diye söylüyorsanız o insan aradığını sizde bulamayan insandır. Birini kafaya taktığınız zaman onun ne aradığını anlarsanız o da sizi kafaya takacaktır. Ama emek vermek gerekiyor işte. Bazı arkadaşlarımız hazırcı oluyor. Geldi işte şöyle oldu böyle oldu gitti ben yalnız kaldım diyor. Siz iyi okursanız, iyi bir gözlemci olursanız, bu denklemleri çok şaşırmazsanız neydi asıl mevzu? İnsanlar kendine benzeyen insanları, benzer özellikleri olan insanları hayata katıyor. Siz oturun lütfen bir yazın. Siz kimsiniz? Hı? Nasıl bir sevgili istiyorsunuz? İşte bunu net bir şekilde yazarsanız hangi özelliklerde sevgili arıyorsunuz ve bunların hangileri sizde var? Bunları bir netleştirin, niyetinizi bir netleştirin. Ondan sonra yola çıkın. Dediğim yöntemler üzerinden, ortak arkadaşlardan, çevrelerden, işte ne bileyim iş çevresinden, arkadaş çevresinden, dostlardan, oradan, buradan, şuradan aradığınız insanı bulabilirsiniz. Ya kalabalık birçok insan var. Her yer insan kaynıyor. Size göre biri yok mu? Elbette var. Ama belki doğru yerde aramadınız, ondan yalnız kaldınız. Lütfen bu söylediklerimi bir gözden geçirin ve sonra iyi haberlerinizi bekliyorum. <laughs> Evet, bugün de bu kadar olsun. Yeni videomda yine yeniden görüşmek umuduyla kanalıma abone olmayı da ihmal etmezseniz memnun olurum. İletişime geçmek isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.